Esselamu Aleyküm. Bugün geçen ilgini çekmiş olduğum Yeni Yüzyılda Nasıl İnanmalı isimli kitabımızın okumasını yapmaya devam edeceğiz. En son inancın temelleri noktasında bırakmıştık. Buradan devam edeceğiz inşallah. Bu noktada kitapta Kafamda Deli Sorular alt başlığıyla devam ediyor bölüm, bu kısım. Bu özellikle bu günümüzdeki yeni yüzyılda zaten ne dediğimiz gibi kitabın isminden de anlaşılacak olduğu üzere yaşamış olduğumuz dönemde inançla ilgili insanlarda çok ciddi bir buhran var. Çok ciddi bir sapmalar var. Çok ciddi bir yanılsamalar var. Özellikle genç insanlarda. Bu noktada buranın önemli olduğunu düşünüyorum. Başlayalım buradan okumaya. Allah'ın varlığı ile ilgili ilahi kitaplardaki bilgilerin yanı sıra insanlar akılla da bazı arayışlara girmişlerdir. Kimi zaman uzun yıllara dayanan araştırma ve incelemelerin yanı sıra kişisel düşünce serüvenleriyle bir yerlere ulaşmaya çalışanlar vardır. Kafa karıştırmayı hedefleyen veya inanan insanların aklını çelmeye çalışan bazı kimseler de yüzlerce, binlerce sorular sorarlar. Bu nokta hala devam etmektedir bu arada. Hala kafa karıştırmaya çalışan, insanları imanından etmeye çalışan bir sürü kişi, sorular var. Bu kişiler hep özellikle Allah'ın ezeli ve ebedi oluşuyla ilgili özellikle hasreten bu konularla ilgili sorular sorup insanların kafasını karıştırmayı, imanlarını elinden almaya çalışıyorlar. Bu anlamda bunun pik yaptığı, zirve yaptığı bir dönemi yaşıyoruz özellikle. Böyle kişilerin çıkıp <clears throat> özellikle inanan insanların imanıyla oynamaya çalıştıkları, bunun en üst seviyede yaşandığı bir dönemdeyiz maalesef. Doğru bir inanca sahip olmak için sorulan her şeye cevap verilmesi mi gerekir? Yoksa sorulan bazı soruların sadece kafa karıştırmak için sorulduğunu görüp geçmeli miyiz? Doğru soruları sormak ve sorulara doğru cevap vermek bizi doğruya götürür. İnançtaki savrulmalar şüphelerle ve cevabı verilmemiş sorularla başlar. Sağlam inanca gitmek için de bu soruları doğru sormak ve tatmin edici cevaplar almak gerekir.
Akılla doğruyu bulabilir miyiz? Bir diğer başlık. Akılla doğruyu da buluruz, akılla doğru inanca da ulaşırız. Aklın tek başına yetmeyebileceğini en baştan kabul etmemiz işimizi kolaylaştıracaktır. Evet, akılla, hocanın da burada söylediği gibi elbette ki akılla doğru yola ulaşabiliriz, doğru inanca ulaşabiliriz, doğruyu bulabiliriz. Ama şu dediği nokta hocanın çok doğru. Aklın tek başına yetmeyebileceğini en baştan kabul etmemiz işimizi kolaylaştıracaktır. Kesinlikle ve kesinlikle. Akıl zaten bir önceki videoda paylaşmış olduğumuz, söylemiş olduğumuz pozitivist mantık neydi? Her şeyi akıla, laboratuvara endekslemişti ve bundan dolayı da bu yol ateizm yoluydu. Aynı şey geçerlidir burada da. Aklın zaten pozitivistler de akılla her şeyin bulunabileceğini, bilimle, fenle her şeyin bulunabileceğini iddia ediyorlar. Bu şair Tevfik Fikret mesela bunlardan biridir. Bir şiirinde pozitivist bir kafa yapısına sahip olduğu için bir şiirinde şöyle bir şey söylüyor. İşte yapacak fen şu kara toprağı altın inandım. Yani fenne, tekniğe, laboratuvara öyle bir inanıyor ki yani bir gün o fen gelecek, bilim gelecek ve kara topraktan bile altın çıkaracak. Ona inanıyorum diyor. Burada aklın ve bilimin pozitivizmde de ve birçok farklı bakış açısında da İngilizce School of Thought dedikleri bakış açısında da düşünce ekolünde de şu var. Aklı ve bilimi ilahlaştırma var. Yani buradaki bu hocanın şu dediği şu tek cümle, aklın tek başına yetmeyebileceğini en baştan kabul etmek gerekir dediği nokta çok çok kritik bir nokta. Bunu denilmediği müddetçe, bu denilmediği müddetçe doğru bir noktaya varabilmek mümkün değil, çok mümkün değil. Çünkü merhum Ziya Paşa'nın da bir şiirindeki bir kısmı var. Orada şöyle bir şey söylüyor. İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sikleti çekmez. Dolayısıyla akılla bu, yani bu terazi bu kadar sikleti çekmez dediği, sen aklınla bu kainatın, evrenin, Allah'ın yaratmış olduğu şeylerin sırrının tamamına vakıf olabilmen, anlayabilmen bunu mümkün değil. Sen aklını kullanarak Hakikatleri Allah'ın en azından, yani en önemlisi olarak da tabii ki Allah'ın varlığına, birliğine yönelik hakikatleri aklınla kavrayabilirsin. Bu da sana gerekli olan da budur. Onun dışında yoksa işte evrenin içindeki, işte kara delikteki, işte galaksilerin birbirleriyle olan gitmesi gelmesi vesaire gibi noktaları çok detayına inip onlardan Allah'ın varlığıyla, birliğiyle alakalı kanıtlar, deliller elde etmeye çalışma birçoğumuzun harcı değil, birçoğumuzun kapasitesi bu değil. Dolayısıyla aklın bu eksikliğini anlayabilmemiz gerekiyor. Ki nitekim ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam dahi kendisine kıyametten haber vermesini isteyenlere soru sorulan, soruyu soran kadar malumata sahip değil diyor. Yani kısacası o gaybe ait bir bilgidir ve onu da yine Kur'an'dan bildiğimiz üzere Allah'tan başkası bilemez. Aklın bütün her şeye, dünyadaki bütün, kainattaki bütün sırrı çözmeye şamil olmadığını aklın anlamamız gerekiyor en başta. <clears throat> Devam ediyorum buradan. Beyin sahibi her canlının kendince bir aklı vardır. Ve bu aklın da bir sınırı vardır. Yeryüzünde yaşayan canlılar içinde en zeki olan türün insan olduğunu biliyoruz. İnsanların da hepsinin aklını kullanması aynı seviyede değildir. Demek ki her insanın da aklının bir sınırı vardır. Kavramakta zorlandığımız olaylar ve kavramlar olabilir. Kavramış olsak bile duyu organları ile gözlemleyip anlayacağımızın ötesinde bazı şeyler de olabilir kesinlikle. Önyargısız bir akıl insanı doğruya götürebilir. Bu önemli. Önyargısız bir akıl olması gerekiyor. Akletmekten kasıt varken aynı zamanda önyargısız bir akletmek, adaletli, hakkaniyetli bir akletmek, aklı kullanmak olmalı bir diğer kriterde, aklımızı kullanırken de. Ancak sadece akla güvenmek yeterli değildir. Çünkü aklında bir sınırı vardır. Evet. Allah Celle Celaluhu bizden nasıl bir inanç istiyor? Bir başka önemli bir soru. Allah Celle Celaluhu bizden kendisine kulluk etmemizi istiyor. Evet. Meşhur olan ayeti biliyoruz. Ben insanları ve cinleri yalnızca ve yalnızca bana ibadet etmeleri için, kulluk etmeleri için yarattım ayetini herkes biliyor. Sadece kendisini ilah olarak kabul etmemizi, herhangi bir ortak, yani şirk Ortak koşulunca şirk olmuş oluyor. Herhangi bir ortak yardımcıya değil, sadece ve sadece tek ve yegane olarak kendisine inanmamızı istiyor Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri. En güzel edep ve saygı ile boyun eğmemizi ve onun emirlerine, hükümlerine uymamızı istiyor. Bu kadar basit. Aslında zor gibi görünse de zor değil. Edep, en güzel edep ve saygı ile her şeyin Allahu Teala'nın takdirinde olduğunu, onun izni olmadan yaprağın dahi kımıldayamayacağını, onun sonsuz kudret sahibi olduğunu, sonsuz ilim sahibi olduğunu bilip, ona uyup, hakkımızda ki Allahu Teala yine her şey için kendisine müracaat etmemizi istiyor bizden. Hakkımızda olan ve olacak olan şeylerin hayrını yine kendisinden dileyerek, ona sığınarak, çünkü yine bir hadis-i şerifteki dua olarak bizim dua kitabımızdaki hadis-i şeriflerinden bir tanesi, dualardan bir tanesinde zaten senden kaçıp sığınılacak bir yer varsa yine sensin ya Rabbi diye Allah'a tam teslimiyetle boyun eğmek, onun hükümranlığını kabul ederek ancak Allah'a düzgün kul olabiliriz. Ondan ona tam anlamıyla inanç, iman etmiş olabiliriz. Şart ve şüphe olmadan, evet, şart ve şüphe olmadan ama fakat demeden inanmamızı istiyor Allahu Teala. Mucize bekleyerek olağanüstü, doğaüstü etkilerle değil, samimi ve gönülden inanmamızı istiyor. Allah Celle Celaluhu bizden sağlam ve şüpheye yer olmayan bir inanç istiyor. Ayrıca inandığımız doğrultuda yaşamamızı da istiyor. Yine bu son iki nokta, inandığımız doğrultuda yaşamamızda bir önceki videoda paylaştığımız, konuştuğumuz noktalardan bir tanesi. Bu çok doğru burada, özellikle şu nokta, mucize bekleyerek olağanüstü, doğaüstü etkilerle, tabiatüstü etkilerle değil, samimi ve gönülden inanmamızı istiyor. Evet, yani artık şu anda bir mucizeyi görmemiz, insanoğlunun bir mucize görmesi mümkün değil. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında ve diğer Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberlerin ümmetleri, peygamberleri hayattayken bizzat onun zamanında, o peygamberler zamanında yaşayıp, o peygamberleri görüp, o peygamberlerle teşriki mesaisi olan, iletişimde olan insanların, o dönemki insanların görmüş olduğu şeyler bu mucizeler. Yani peygamberden <clears throat> bir mucize hasıl olduğunda bunu görmüşler.
Peygamber Efendimizin ayı ikiye yarması gibi, ayı ikiye yarma hadisesi gibi <clears throat> konuları veya Hazreti İsa'nın ölüleri mezardan çıkartması gibi mucizeler, Allah'ın izni inayetiyle bunların hepsi tabii ki. Hazreti Musa'nın Kur'an'da anlatılan kıssaları vesaire detaylarına tabii girmeye gerek yok. O mucizeleri o dönemdeki insanlar görmüş ve artık ama şu anda peygamberler, Hazreti Peygamber'in ahirete irtihaliyle birlikte artık peygamber gelmeyecek. Peygamber gelmeyecek olduğu için bizim Allah'ın varlığına, birliğine, kudretine inanmamız için bizzat ondan bir mucize. Yani aslında bakana ve görene etrafta mucizeler devam ediyor. Tabiat başlı başına bir mucize. İnsanın nefes alması, nefes vermesi, görmesi, işitmesi, yürümesi, oturması, kalkması, uyuması, uyanması, sindirim sistemi insanın, içindeki insanın iç organlarının ahenkli bir şekilde çalışması, akla, mantığa gelmeyecek, sığmayacak kadar, sığamayacak kadar mükemmel bir saat mekanizması gibi bir sistemin işlemesi insanın vücudunda, fizyolojisinde. Bunlar zaten kendi başına, başlı başına çok büyük mucizeler. Görüp anlayabilene, Kur'an'ın mealini okuduğumuz zaman bunu yine göreceğiz. Tabiatta olan olaylar, havaların değişimi, dağlar, ovalar, bayırlar, bunların hepsiyle ilgili Allahu Teala görmüyor musunuz diye, akletmiyor musunuz diye zaten deliller sunuyor, söylüyor. Anlayabilene mucizeler aslında var. Ama bir kişinin, bir peygamberin bizzat bir olağanüstü harika bir mucize göstermesi gibi bir durum yok. Dolayısıyla bizim de inanmak için böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Yani bir kişinin gelip işte yine aynı şekilde ayı ikiye bölmesine, işte asasının yılan olmasına gibi şeylere ihtiyacımız yok. Burada bunu anlıyoruz ve buna da ihtiyacımızın olmadığını anlıyoruz. <clears throat> Bizden Allahu Teala'nın istediği gibi ez cümle son noktası sağlam ve şüpheye yer olmayan bir inanç istiyor. Ayrıca inandığımız doğrultuda da yaşamamızı istiyor. Bu olduğu zaman işlem tamamdır bence. Allah'a tam bir iman olmuş olur. Evet, İslam inancının diğer din ve inançlardan farklı taraflarına bakacağız.
Yeryüzünde tek ve yegane bozulmamış din İslam'dır. Evet. Dinler tarihi biliminin sınıflaması ile semavi dinler diye adlandırılan Yahudilik ve Hristiyanlık da aslında başka bir peygamber gelip yerine başka bir din getirmeden, yani bozulmadan önce hak din idiler. Evet, önceden İslam gelmeden önce Yahudilikte, Hristiyanlıkta hak dindi kendi zamanlarında. Allah'tan geldiği şekliyle. Ancak İslam geldikten sonra diğer bütün dinler batıl din konumuna düşmüştür. Puta tapıcılık veya garip ilkel inanışlara sahip dinlerin batıl olduğu zaten ortadadır. Sonradan bozulan dinler incelendiğinde insanların müdahale edip bozdukları tutarsız noktaları açıkça görülecektir. <clears throat> İslam inancı diğer birçok batıl din ve inancın aksine sağlam, tutarlı, eksiksiz bir hayat tarzı sunmaktadır. Kesinlikle öyledir. İslam dini yalnızca iman noktasında değil, hayatın bütün yönlerine, içtimai hayatın, iktisadi hayatın, ticaret hayatının her şeyine, insanın hususi hayatının her şeyine, her noktasına şamil, her noktasına müdahale eden, her noktasını düzenleyen, her noktasını güzellikle düzenleyen bir yapıya sahiptir İslam dini. İslam dini size, burada da söylemiş olduğu gibi en sonunda kastetmiş olduğu gibi İslam dini tırnağınızın kesilmesinden ve hatta taharet almanın bile nasıl olmasına yönelik müdahalede bulunup insanların en sağlıklı, en temiz, en nezih şekilde yaşamasına çalışır. Yaşatmaya çalışır insanları. Bunu biliyoruz zaten. Sağlam inanç bir sonraki başlığımız. Alt başlığımız ise hayatın anlamı ve gayesi. İnsan her zaman mutluluk ve iç huzuru peşindedir. Aslında diğer tüm yaptıklarımızın içinde mutluluk ve iç huzuruna dönük amaç her zaman bir miktar vardır. Hayata doğru bir anlam yüklemek mutluluğa ve iç huzuruna ulaşmayı kolaylaştırır. Hayatın anlamsız ve gayesiz görülmesi ruhsal bunalımlara ve kaosa götürür. <clears throat> Evet. <clears throat> Hayatın anlamına gelelim şimdi. Hayatın anlamı Allah subhanallahu ve Teala'ya kulluk görevini hakkıyla yerine getirmektir.
Huzurun kaynağı da budur. Mutluluğun içeriden ifade edilmesi huzurdur. Hem düşüncelerimiz, hem duygularımız, hem hayatımızın tutarlı olması iç huzuru ve ruhsal tatmini sağlar. Huzur Allah'a Celle Celaluhu ve ahiret gününe iman etmekle elde edilir. Kesinlikle. Biz tevekkül edip Allah'a tevekkül nasıl olur? Allah'a tevekkül bildiğimiz üzere elimizden gelen, kendi kapasitemizce yapabilecek olduğumuz şeyin maksimumunu yapıp, elimizden geleni yapıp, ondan sonra sonucunu tevekkül eylemektir. Sonucunu Allah'a bırakmaktır. Güzel bir söz var yine burada. Onu da burada belirtmek istiyorum. Ne kahrı desti adadan, ne lütfu aşinadan bil. Umurun hakka tefviz et, Cenab-ı Kibriyadan bil diye çok güzel bir laf var. Yani siz ne iyiliği dosttan ne kötülüğü düşmandan zannedin. İşinizi Allah'a bırakın ve her şeyin ondan geldiğini bilin, kabul edin diye o anlama gelen, o meale gelen çok güzel bir laf. Bu da böyle. Bu bir rahatlık kesinlikle. Bu bir huzur, burada söylemiş olduğu gibi. Psikolojik olarak, mental olarak çok büyük bir rahatlama. Siz elinizden geleni yaptıktan sonra sonucunu Allah'a bırakıyorsunuz. Zaten onun dediği olacak. Ve ondan sonra ne takdir ettiyse başım gözüm üstüne deyip oturmaktır aslında. Ve bu kesinlikle bir iç huzurdur. Çünkü birçok şeyi siz değiştirecek olduğunuz bir şey aslında yok. Değiştirecek olduğunuz şey nedir? Fark yaratabilecek olan şey nedir? Allah'ın yardımını doğru şekilde tevekkül ederek Allah'ın yardımını duanızla Allah'tan isteyerek sizin yanınızda yer almasını sağlayabilirsiniz. Bunun için de öncelikle ön şartı dediğimiz gibi çalışmak, gereğini yapmak, yan gelip yatmamak, ulaşmak istediğiniz amaca yönelik elinizden gelen her şeyi yapıp bütün adımları attıktan sonra Allah'a tevekkül edip, dua edip, Allah'a sığınıp sonucun hakkınızda hayırlı olacak şekilde sonuçlanmasını istemek. Bunu yaptıktan sonra işi insanın gerçekten çok rahat. Hiç gerisine karışmasına gerek yok. Çünkü takdir Allah'ındır deyip beklemektir ve nasıl takdir ederse onu kabul etmektir. Yapacak bir şey yoktur. Bu kesinlikle ve kesinlikle insanı huzura eriştirir. Yoksa onun haricinde bir şeyle ilgili ona kafaya takmak herhangi bir meseleyi gereksiz yere, bu insanı kademe kademe çıldırmaya kadar götürür. Ne kadar o mevzuyu ne kadar Dikkate aldığınızla alakalı, onun derecesiyle alakalı olaraktan bunu artık böyle hayat memat meselesi haline getirip, <clears throat> ölüm kalım meselesi haline getirip uyku uyuyamayacak noktaya gelirse bir insan, bir şeyin sonucuyla alakalı, bir şeyle alakalı, o kesinlikle çok ciddi bir ruhsal bunalım, bir ruhsal depresyondur. Onun içine girecektir. Ama buna hiç gerek yok. Burada bunu söylüyor. Sağlam inanç, Allah'a ve ahiret gününe inanmakla ve her işini Allah'ın takdirine bırakarak gereğini yerine getirdikten sonra kendi tarafımızdaki görevimizi yaptıktan sonra sonucunu Allah'a bırakmak doğru olan yaklaşım olacaktır. İnanmanın psikolojik etkileri. İnanan insan psikolojik olarak güçlüdür. Bunu zaten söyledik. Hayatın çelişki ve çıkmaz gibi görünen sıkıntılı durumlarında her zaman bir sığınak bulur, motivasyonu diridir. Çaresiz kaldığında el açıp dua ederek rahatlayabilir. En güzel rahatlamadır. İnanmanın sosyal faydalarına bakalım. İslam inancı sadece kişinin içinde yaşanan bir duygu değil, aynı zamanda hayatın her detayına değen bir yaşama biçimidir. Az önce bunu ben de söylemiş oldum. İslam hayatın bütün yönlerine şamil bir dindir dedik. Bunu kastediyor hoca da burada. <clears throat> İnanan insan birlikte yaşadığı diğer insanların hayatına olumlu çok şey katar. İnanan insanların etkin ve çoğunlukta olduğu toplumlarda eğer İslam hakkıyla yaşanıyorsa sosyal problemler azalır, hayat kolaylaşır kesinlikle ve kesinlikle. <clears throat> İslam bir toplumun içinde doğru yaşansa zaten hiçbir problem kalmayacaktır. <clears throat> Bunu bilmek gerekir. İslam'ı doğru yaşasak keşke toplumca hiçbir problem kalmaz. Bugün söylediğimiz, konuştuğumuz, mevzu bahis ettiğimiz problemlerin, aldatmaların, yalanların, dolandırıcılıkların, ahlaksızlıkların, edepsizliklerin hiçbiri kesinlikle olmayacaktır. Bunu hepimiz bilmemiz lazım. İslam'ın vaaz ettiği bütün şeyler, bütün prensipler, bütün ilkeler insanların mutlu, mesut, birbirine güven içinde yaşamasını sağlayan noktalardır ve hiçbir nizam bunları İslam gibi vaaz edemez. Vaaz edememiştir de. Keşke böyle İslam'ın tam olarak yaşandığı bir toplum olsa. Evet, bu giriş kısmıydı. Devamında çok kısa bir pasaj var burada şu anda kalan. Orada da bu eseri niye hazırladığıyla alakalı yazar hoca şey yapıyor, konuşuyor.
Sadece şu son kısmını söyledim. Bu eseri bir arayışın kılavuzu olarak ve zihinlerdeki tereddütleri gidermek, zihin bulandıran yanlış bilgilerin arasında doğru olanı bulmak için size yol arkadaşlığı yapmak üzere hazırladık. Bu da çok önemli bir nokta. İyi ki böyle bir eseri hazırlamış yazar olan sevgili hocamız. Çünkü dediğimiz gibi bu dönemde, bu asırda böyle bir problem var. Özellikle bu inançla alakalı. İnanmak bir arayışın sonunda varılan hedeftir. Bu hedefe doğru yol alırken size yardımcı olacak bilgileri, <clears throat> yoldaki işaretleri, yolunuza ışık tutacak açıklamaları ve ihtiyacınız olan enerji kaynaklarını ilerleyen sayfalarda bulabilirsiniz inşallah. İslam inancının sağlam ve güçlü olmasının altında yatan ince nüans, aklı sonuna kadar kullanması ve akılla birlikte ilahi bilgileri içeren nakillere dayanmasıdır. Bu nakiller Allah'tan gelen vahiy olan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bize kadar ulaşan sözleridir. Evet, bu giriş kısmıydı kitabın. Giriş kısmını böylelikle bitirmiş olduk. <coughs> Bir sonraki videomuzda kitabın ilk kısmı olan, ilk bölümü olan İslam'da bilgi, bilginin önemi, <clears throat> bilginin tanımı ve kaynağı gibi noktalara temas edeceğiz. Bilginin değeri gibi noktalara temas edeceğiz ve kısaca dediğim gibi ana başlığımız İslam'da bilgi en önemli noktalardan bir tanesi. Bunu inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda okuyacağız. Allah işlerimizi asan eylesin. Dünyamızı ve ahiretimizi mamur eylesin. Bizleri iki cihan saadeti nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.